Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok uzun süredir yapmadığım bir seriyle karşınızda 6 ay olmuş dostlar. 6 aydır ben HEYELAN MODU çekmiyordum. Dedim ki neden çekmiyorum, hızlı bir şekilde giriş yapayım dedim. Ve bugün sizlerle HEYELAN MODU yapacağız. Dostlarım olayı bilmek için ufaktan bir özet geçeyim öncelikle. Buradaki gördüğünüz tam 12 tane arabayı, bak bu 12 tane arabayı şu gördüğünüz yoldan gidecekler ama şöyle normal gitmeyecekler. Karşıdan da bazı sürprizlerimiz olabilir. Nasıl bir sürpriz? Tam şuraya geldikleri zamanlar, şu yukarıdan görüyor musunuz? Neredeler? Gelmiyorlar. Nerede lan bunlar? Ulan aşağıdalarmış. <laughs> Şu gördüğünüz taşlar şu yukarıdan gelecekler. Nasıl gelecekler? Onu da göstereyim size. Bakın şimdi uzun ince bir yoldayız diyerekten taşlar yukarıdan aşağı gelirken sizlere de hızlı bir şekilde bir hatırlatma yapayım. Dostlar bu kanala ilk defa geldiysen like atıyorsun, yorum yapıyorsun. Bu benim için çok önemli. Bunları yaptığı için teşekkür ederim öncelikle. Daha sonradan abone değilse abone olup bildirim açıyorsun. Bu da çok daha önemli. Bunları yaptığı için teşekkür ederim. Bu dakikadan sonra taşların gelmesini beklerim ve geliyorlar. Görüyorsunuz ki şu taşlardan vuracaklar. Bakalım ne olacak. Kaç tane arabayı bu taşlardan gelmeden karşıya geçecekler veya kaç tane araba bu taşlar olsa dahi karşıya geçecek. Bunu ölçeceğiz. Farz edelim ki taşlardan geçemeyen arabalar ne olacak? Taşlardan geçemeyen araçlar şurada gördüğünüz benzin istasyonu sadece ve sadece 1 litre yakıt alacaklar. O da nasıl? Buraya geçtikleri düştüler ya. Örnek veriyorum, buraya geldiklerinden sonra araba eğer hareket ederse 1 litre. Fazla değil, sadece 1 litre yakıt benden. Komple geçen arabalar ise şuradaki taştan, şuradaki yoldan geriye doğru gidecekler. Bakalım ikinci turda ne olacak diyorum, hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk olarak Fet ne lan? Ford 100 <laughs> Fet 150 ile başlıyor, bak hadi bakayım. Arabanın sesi bir tık fazla, birazcık bağırıyor. Bağırma kardeş, bağırma. Oğlum sen pick-up'sın, kendine gel. Deli gibi yanlayarak gidiyor. Manyak mıdır nedir ya? Hepsi manyak bunların, hepsi manyak. Bakalım ne olacak? 150 ile gidiyor, 160 oldu. Aha. Dur bak şurada bir yavaşlatma yapıyor. Oğlum şu bölge çok tehlikeli. <laughs> Hadi şuralarda, şurada aradan geçeriz de. Dur sağa yakın geç. Oğlum arabanın anasını ağlattılar. Vay arkadaş. Taşlar ne yapıyorsunuz oğlum? Sanki bir tık fazla oldu gibi ya. Oğlum lastiği niye çıkardınız? <laughs> Taşlara bak, lastiği çıkardılar. Manyak lan bunlar. Dur bakayım araba hareket edecek mi? Etmeyecek mi? Yalnız araba hareket etmesi için araba olması lazım. Artık bir arabamız yok. Araba dedi ki ben yoğum. <laughs> Bakalım ne olacak? Gidiyor mu? Dostlar bu araba hareket eder. Gidiyor. Pelit hatta yanlıyor. Oni moni tokuyor. Arabanın kafası kopuyor. <laughs> Güzel kafiye oldu. Bunun için de ekstradan bir yorum isterim. Bak bir değil iki yorum bu tabii bugün sana. Hadi bakayım. Yorumlara cevap vermezsem Yaz da 3. yorumunu. Göreceğiz bakalım yoruma cevap veriyor muyum vermiyor muyum? Arabanın anası ağladı, geçmiş olsun. Bu arabalar kafası koparlar. Araba hareket ediyor mu? Ediyor. Kafayı koparsak da gidiyor mu? Gidiyor. Bu arabaya 1 litre değil 2 litre de helal olsun lan sana. Al lan 2 litre. Dur bakayım şunu şöyle götüreyim dostlar, gel bakayım buraya. Ana benzinlik sarı hastalığına yakalanmış. Ana benzinliğin şey de süpermarket de sarı hastalığına yakalanmış. Dur kardeş dur da gitme bir yere. Market süper. <laughs> Süpermarket artık market süper. Peki arabalar düştükten sonra hiç hareket etmezse ne yapacağız? Şurada gördüğünüz bölgede gelecekler. Burada böyle bakacaklar. Gitmeyecekler. Onlara yok. Onlara yok. Neyse, Honda CR-V miydi bu? Yok, CRZ. Oğlum bu çok değişik bir araba lan. Bu nasıl bir tasarım? Honda'nın değişik tasarımlarından biri. Yürü bakayım aslan. Ama sesi çok güzelmiş arabanın. Şuna baksana abi. Bir şey var böyle bir. Hırçınlık var. Bir şeyler var bunda ya. Var sende bir şeyler ama çözeceğiz çözeceğiz aslan. Hadi bakayım. 150, 160, 170. <clears throat> Yalnız hızlı geldi de. Taşlar hızlı. Şimdi çok da sağa gitmek istemiyorum. Oğlum bak burada çok sağa gittik. Anasını sattım arabanın. <laughs> Lan ne oldu sana lan? Eyvah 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 eyvah. Eyvah yine eyvah. Tabii ki dostlar bir hatırlatma yapayım. Bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı çekildiğini unutmamak lazım. Bu bir oyun, oyun yapılan modları ben de sizler için deniyorum. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Ne olur ne olmaz yani. Bu bir oyun olduğunu unutmayın. Burada bir arabayı dandik bandik veya iyi dersek bunun oyun olduğunu unutmayın. Gerçek bir bağlantısı yoktur. Hadi bakayım devam ki. Hayal ürün testlerdir. Kamu spotumuzu yapıştırdık. Oğlum vurmayın lan. Maşallah maşallah maşallah. Burada 200'den fazla taş var bu arada dostlar. Heyelan dediğiniz normal bir heyelan değil. Adam alsın. Gidiyor mu? Dostlar araba gidiyor be. Ha? Bence gidiyor, okey ya. Dur bakın, durduk mu durduk. Hareket eder mi bir daha? Arabanın biraz baskısında sıkıntı var gibi ama gidiyor mu gidiyor aga. Bence okey ya. Tamam sağa sola dönmüyor olabilir ama aldım ben bu arabayı. Sevdim. Buna da 1 litre vereyim. Gel bakayım. Şöyle dur bakayım. Aslansın sen aslan. Koçarısın sen. <laughs> Koçumsun sen koçum dur. Sen hatta şöyle biraz da ileri gel, tamam mı? Tamam şunu sen bir arkasına gel şimdi. Bütün araba geçerse yer kalmaz falan, ne olmaz. <laughs> Geç. Oo, Aki'nin modlarından H100. Oğlum bunu bir tane yakında bir sürprizim varsa belki de o videoyu bundan önce paylaşırım ya da yok bunu direkt paylaşırım. Bilmiyorum ama bir sürprizim var yani, onu size söyleyeyim. Hadi bakayım. Yardıranzi. BeamNG özel değil mi? 2-3 gün farklı oyun çektim. Mis. <laughs> Değişiklik olsun diye attım arkadaş. Arkadaşlar hiç izlenmemiş. <laughs> Neden böyle bir taklit yaptım oğlum? Bugün galiba iyi uyumuşum ben. Oğlum araba gelene kadar taşlar bitti lan. Diyecektim de oğlum şu taşlara bak. Hala var mı? Ulan 3-5 tane taş kaldı. 3-5 taştan kurtulur mu? Kurtulur gibi ya. Bakayım anam. Allah kafası onunu satayım. Oha! Oha! Aki arabanın anası ağladı. Oğlum tüpler patlamadı lan. Vallahi iyi ki tüpler patlamadı ha. O da patlasaydı da. Ulan bari. Ya abi. Tüpler patladı. <laughs> Oğlum. Tüpçü Fikret aklıma geldi lan. Dur lan yavaş oğlum. Arabanın kafası ayrı, arkası ayrı gidiyor. Çalışacak mı? Oğlum arabayla çalışıyor. Oğlum çalışmaya bırak. Yanlıyor lan. Oğlum nasıl lan? Oğlum bu araba eskiden yanlamıyordu. Artık daha iyi. Nasıl ya? <laughs> Ya buna ne oluyor ya? Buna ne oluyor ya? Aha kafasını buldu. <laughs> Tencere yuvarlanmış, kafasını bulmuş. Araba yanıyor ama eskiden daha iyi gidiyor. Bileyim daha önce yakardı bir araba. Demek ki bu araba yandıkça yanması geliyor. Yani nasıl bir şey oluyor? Güzel bir şey oluyor. Benim facecam'in yeri mi değişmiş lan? Aynalama mı yaptık? Böyle miydi? Ben hatırlamıyorum abi. Abi aynalama yapmışım lan. Ben eskiden böyle durmazdım ki. Ana yeni fark ettim lan. Canlı yayında bir kere yapmış, öyle kalmış demek ki. Dur. Böyle olmaz. Dönüştür. Ha böyleyim ben abi normalde değil mi? Evet. Vay arkadaş. Aa bir dakika. Burada farklı mı? Yok tamam şimdi oldu. Lan yanlış olmuş. Vay arkadaş. Bugüne kadar hiç fark etmedim. Kaç videodur böyle bildi. Ay şimdi fark ettim. Benim her zaman sağ tarafımda kapı olur. Sol tarafımda mikrofon olurdu. Ama o aynı oğlum zaten. <laughs> Oğlum beynim yanlasın. Neyse gidiyor mu? Bu gidiyor da bu gitmek de kalmadı. Drift bile atıyor. Kalitenin soy ismi lan bu. Oğlum 3 araba yapmışız da. Bu ne oğlum? Kafası orada kalmış. Neyse geç. Sıradaki arabamız Aston Martin yok. Jaguar. Aynen yapıştır bakayım aslan. Piper neydi bu? F, Y, P, F, P, M. Öyle bir araba işte ya. <laughs> Yanına lan dön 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 dön. Araba dönmüyordu anasını. Dönmese bak. Ana abi işte bak hızlı arabanın faydaları. Daha taşlar gelmeden bu uçtu gitti abi. Helal olsun lan sana. Yavaşla artık. Yavaşla oğlum, yavaşla lan. Yavaşla. Sakin ol. <laughs> Sakin ol koçero. Biz burada nereden yarış yapıyorduk? Buradan mı geri gidiyorduk galiba? Buradan gitmiyorduk. Şuradan mı geri gidiyorduk?
Evet, buradan gidiyorduk ya. Hatırlamıyorum ki. Şuradan geri gidiyorduk galiba. 6 ay olmuş abi. 6 aydır bu seri yapmıyorum. Özlenmiştir inşallah. İnşallah özlenmiştir. Güzel bir like'ınızı alırım yani. Hadi bakayım yürü. Oğlum bu araba mavi. Sileceği niye mor lan? Sana bu hayatı yapan Jeep, sana bu hayatı yaşatan hayat bize neler yaşatmaz. Yapıştır kardeş. <laughs> 135, 145, 150, 160, 170, 180. Aha! Oğlum 2-3 tane taş geldi. 190. Abi tam taş önümüze mi geldi gerçekten? Yoldan düşme lan, yoldan düşme. Yoldan düşme, ikinci tur atak hadi. Düşme oğlum. Düşme lan. Allah seni ne etmesin. Yoldan düş. Ne alaka oğlum? Durduktan sonra araba mı dağılır anasını satayım? Oğlum böyle iş mi olur lan? Giderken dağılırsan anlarım da durduktan sonra niye dağılıyorsun? Sana benzin benzin yok anasını satayım. Gel. Şurada kal. Sen burada dur. İzle orayı ancak. Parçaları ayrı geldi. Kendi ayrı geldi. Arabanın camı burada kalmış. <laughs> Geç. Sıradaki araba Kia K5. Hadi bakayım. Efe miydi lan bunun sahibi? Efe'ydi galiba ya. Hatırlamıyorum ki. Öyle bir şeydi. <laughs> Aslan yapıştır. 160, 170. Eyvah eyvah eyvah. Taşlar tam. Aslında taşlar tam kıvamında geldi ya. Ne çok zor ne çok az ama ne yapacaklar bilmiyorum. Oğlum yolda kalsana ya. Bir tane araba geçti lan daha. 6'da 1, 6'da 1. Aha gidiyor. İşte bu ya. Kalite kardeşim, kalite. Gidiyor mu gidiyor. Okey. Bizim için önemli olan gitmesi kardeş. Arabanın gitmesi 1-0 öndedir. <laughs> Yani bu fazla iyi gidiyor ha. Vallahi Allah kafayı vurduk. Neyse gel. Beğendim. Gidişini beğendim. Şu anda 6 araba geçti. 4'ü geçti. Yani hareket etti. Biri hiç kendi kendini yıktı. Parçaladı, bir şey oldu. Bir tanesi tam geçti. Bakalım sıradaki araçlar ne yapacak? Şimdi bu araçlar biraz ileri gelip oradan başlatacağım. Çünkü şu şeyden daha deminki araba buradan başlıyor çünkü. Anladınız mı? O yüzden. Hadi bak yürü bakayım Lada.
Lada Vestra Station kasa. Güzel bir arabaymış lan. Bunu gerçekten ben bilmiyordum. Oyunda denk geldi. Gerçekten bilmediğiniz arabaları oyunda parçalayız. Vay arkadaş, yürü bakayım aslan. Cochero iyi gidiyor. İyi iyi. 135 bastı bile. Ananı satayım. O ne lan bir sürü. Oğlum. Şurada nasıl bir sekiyor lan? Şurası var can alır anası. <laughs> Bak taş azaldı, belki kurtulabiliriz. Bakayım. Durduralım. Oğlum bu araba güzelmiş lan. FCG gider mi? En sağlamı bu çıktı lan. Şaka bak, en sağlamı da bu çıktı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama araba bayağı iyi lan, hiçbir şey olmadı. Bir tane lastik biraz da kapıları yamuldu. <laughs> Ulan fazla iyisin. Dur seni şurada bir pert edeyim. Ha şöyle kapın da gitsin. <laughs> Yanlayarak gidiyor bana satayım. <laughs> Şaka maka. Şu anda bayağı iyiyiz lan. Oğlum çok iyi lan. Şu skora bak. Baya ooo. Arabanın bakın. Alttan soğutmalı. Ya arabanın yeri gözüküyor. <laughs> Çok soğuk olursa da egzoz borusu burada. Gördünüz mü bak. Arabadan yer gözüküyor. Dur lan bir. Oğlum bir dur lan. Ha, arabanın yeri gözüküyor. Çok soğuk olsa ayağını egzoz borusuna sürtüyorsun, ısınıyor. Ya kalite. Kayseri tesadüf der şimdi şurada gel bakayım. Bu cereyanlı ses geliyor lan ya da bir şey var buna, ne olmuş sana, ne oldu gülüm? Yürü bakayım aslan. 100 bastı, 110, 120, 140, 150. Ama kocaman araba, sen bu taşla delip geçmen lazım diyeceğim. Arabayı kaldırdı taşlar. <laughs> Aa zıpladığı için belki geçebilir ama ha. Ah be, yolda kalsaydı var ya. Oğlum yolda kalsaydı çok güzel olurdu lan. Harbiden yolda kalsaydı güzel olurdu. Kapılar niye çıktı hadi. Lastik gidiyor oğlum. Lastik önemli. Lastik severiz. Lastik takip bizde. Oğlum gidip şu arabayı vursa var ya ne güzel olmaz mı? Lan yanlış yere gittin. Şuraya gidecektin. Araba burada. Manyak. Yanlış yön. Buraya gelecektin. Neyse gidiyor mu? Motor.
Çalış lan. Yok gitmiyor. Oha 8 vites araba. Vites 8 ama şaftı kırıldı. <laughs> Şaft kırıldığı için maalesef Mokoko. Al bunu da, al bunu, bunu al. Alın bunu, al bunu. Mokoko oldu vallahi ya. Şaka bak harbiden Mokoko. <laughs> Oğlum 4 tane araba kaldı. Bak bu Lexus da çok güzel. Sağdan direksiyon ya. Araba içi çok tatlı. Bak vites falan animasyon okey. Gaz fren animasyon çok iyi. Dur lan. Şu çizgiye gel bak. Bak oraya taşları koydum. Ya. O taşları izalıyorum. Anladın? Ya. Biliyoruz oğlum biz bu işi. <laughs> Bir bakayım. Ön kaldırarak gitseydin ya. Bunun üstü açılıyor muydu? Evet. Dur lan göstereceğim. Bunun üstü açılıyordu ya bak ben bunu unuttum. Yani öyle çok da büyük bir şekilde bak görüyoruz mu? Yani güzel bir detay mı detay. Gel. Üstü açık gitsin, havalı gitsin araba. <laughs> Aa ışık yanıyormuş lan, o ışığı fark etmemiştim. Çıkartırken görmüştüm üstü açılıyormuş diye denedim. 180. Ana geçti lan. Oha ikinci arabamız da geçti. Lexus'a bak sen. Oğlum çok iyi lan. Frene bastım falan da savurmadı yani. Ana bayağı iyi lan. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Fero bu arabayı beğendi. Fero bununla video çeker. İyisin. Tick off. Geç. Sıradaki aracımız Mazda 5. Gariban paket. En sevdiğim paketlerden biri. Gitmiyor. Bir araba gitmiyorsa ben severim zaten. <laughs> Giden araba seviyorum ben. Gitmiyorsa okey benlik. Göz araba içinde kapkara. Ya mis güneş çeker. Sımsıcak olur kışın. 150 160. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh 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 oh. Maşallah. Mıknatıs gibi araba nasıl satayım. <laughs> Maşallah maşallah. <laughs> Eyvah ko. Dur lan dur sakin. Gider mi? Beyler. Bence gidiyor. Hatta tekerlek gitmiyor taşı. Oğlum kaç. Taşlar toplayarak gidiyor. Bence bu araba 1-0 öndedir kardeşim. <laughs> Taşlarla beraber gidiyor. Taşlarla. Gel gel. Sen o ikiysin aga. Geç. En çok senin benzin ihtiyacın var. Taşları da getirdin mi yanında? Yok. Taşları getirmemiş. Taşları da getireydin. Onları da biraz ne verirdik? Bir şeyler ısmarlardık ama ne ısmarladık bilmiyorum. Evet, 55 kasa. Bu dede kasa. Güzel araba. Da çarpsa ya düğmeler falan ne güzel olurdu ama işte o kadar değil. Neyse gel. Uf, kedi göz ses. Baya güzel sesi var. Yardım paket. Ne biçim yanlıyor lan bu? <clears throat> Yanlama lan öyle. Oha! 3'te 3 lan. Dedeye bak, yavaş lan yavaş. Dedeyle frene basmayın. Dede çok güzel gidiyor ama frensel sıkıntıları var. Kedi gözüydü bunun adı neydi? Bizim Arda vardı, Arda hatırlarsanız. Arda Aztürk mü neydi ya? Oğlum onun arabası çok eski, ilk has kadrodun. Az kadro vuruyordu ama nasıl durdu ha? <laughs> Bence güzel durdum. Gel bakayım. 3 tane araba ikinci tura kaldı. Şaka maka güzel. Sevdim Lancer. Uş. Nasip olur mu lan şu dünyada bir Lancer'ımız olsa şöyle. Evo'muz aynı bu tarz yapacağım abi bak. Hayalimdeki araba ya. Beyaz jant, yeşil araba veya turuncu araba, tamam mı? Böyle bir Lancer olacak. Yardıracağım bunu. Ama biraz yüklü olacak yani, boş paket olmayacak. Bastım bağıracak ha bunun gibi. Bu da geçer gibi ya. 180 falan bastı ya. Geçti abi, geçti. Umursamadan geçti Allah. Şaka maka geçti lan. Çok iyi bir şekilde. Helal olsun. Bak freni görüyor musun? Freni fren fren. Kaliteye bak. Nasıl durdu? <laughs> Merve uçtu gitti lan. Nın nın nın. Gel bakayım şöyle. Oğlum %12 arabadan 4'ü geçti. Bence güzel bir skor ya. 12 arabadan 4'ü geçmesi güzel yani bir olanak. Yenir yani, harbiden yenir. Okey. Fero bunu beğendi. Şimdi sıradaki arabaya geçelim. Tamam mı? Şimdi tersten ikinci turda sıra beyler. Yürü bakayım. Lan yoldan çıkma. Eyvah, ikinci turda ama.
İkinci tur biraz can aldı aga. Birinci turda geçip ikinci turunda kalanlardan geçmiş olsun, bu kaldı. Şimdi sıradaki aracımız. Yürü bak aslan. Bir virajda çok şey ya. Araba çok yalpalı, o yüzden gaz kestim. Mesela bu yalpalamayacak gibi, aynen. Çünkü o kadar hızlı değil. Ama iyi döndü. Ama yukarıdan da gelenlere bak anasını. Abi ikinci turu geçecek araba yok ama neyse. Geç. Sıradaki aracımıza geçelim. İkinci tur için. Mercedes. Aa bak bu geçebilir belki ha. Deli gibi gidiyor çünkü oğlum. Bu nasıl bir gidiş lan? Abi yok, bu da yol tutmaz. Burada yanlar. Oğlum araba yanlamaktan gitmiyor ki anasını satayım. Abi araba. Lan bırak Allah aşkına ya. Kal burada lan. Böyle araba mı olur oğlum ya? Araba sadece yanlamaya girmiş. Gel yürü bakayım. Lancer. <laughs> 4 çekerin gücünü göreceğiz şimdi bak. 4 çeker bak nasıl yapışıyor bak. İzle. <laughs> Gücü yetmedi. <laughs> Araba çekmiyor. Hadi lan sen geç, hadi geç. Anasını satayım. Sen de git ya. İkinci tur tamamlayan yok. Olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. <laughs> Evet dostlar, bugün videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bugün bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.